Bugün paket açılımı yapacağız. Bakalım neler çıkartacağız. Ama bugün bence güzel bir oyuncu çıkartacağız. İlk önce <coughs> buradan başlayalım. En kötülerinden sonra en iyilerine doğru. <coughs> Bakalım buradan güzel bir şey çıkacak mı? Yola gidecek miyiz yani? Gidiyoruz, tamam. <coughs> Ne gelecek? İspanya, Medeo, Barcelona. Ne bekliyordum? Busquets. Bakalım bakalım 105'lik bir oyuncu gelmiş. Ödüller. <coughs> Burada bir şey yok. Nostalji koleksiyon. Hadi kanka bir 110. <coughs> Gerçi yola gitmeyeceğiz ama olsun. Aga be. Neyse. Yıldız takımına giriyoruz ve asıl abi burada lütfen bir 111 gen ya da 110 gen bir oyuncu bize ver. Kanka bir yola gidelim. <laughs> Oha! 110 gen verdi. Vay be, işe yarıyormuş. Çok nadir de olsa. Ve şimdi pardon yanlış çıktım. Asıl yere geldik. <laughs> Ve şimdi Retro Yıldızlar. Abiciğim. Evet. Ödülümüzü alıyoruz. Hadi. Hadi kanka. Hadi. Buradan bir yol görelim. Görmedik. Ne çıktı bari? <laughs> 108. Neyse arkadaşlar. En azından hadi kanka bak bu sefer yola gidelim. Hadi. Retro Yıldızlara giriyoruz. 1250 cevheri giriyoruz. Basıyoruz. Artık 10 satın alma çok az kaldı. Hadi kanka. Bastım. Abi bu sefer hiçbir şey çıkmadı. Ne çıktı bu sefer? 110 gen. Oha. Oha. Abi böyle bir oyuncu çıkardık. Hem satılabilir 23 milyon. Bak 23 milyon. Ve o hızı da 158 hız. Abi sen ne diyorsun ya? Adam çok hızlı. Abi adam çok hızlı. Aşırı derecede. <laughs> Ya biraz gene düşük ya. O biraz beni mutsuz etti ama adam çok hızlı abi ya. 158 hız ne? Abi böyle bir hız mı olur? Adam güreşçi gibi. Neyse arkadaşlar. Abi böyle bir şey. Bir de yola gitmedik ha. O 110 gen değil mi? 10 tane satın alım yapmış olabiliriz. Neyse arkadaşlar. Ama 2 tane vermesi gerekiyor sanırım. Neyse arkadaşlar. Bakalım buradan güzel bir şey çıkacak mı? Hadi bir yol. Buradan da bir şey çıkmadı.
Abi oradan keşke yola gitseydik ya. <clears throat> Bakalım bakalım. Hadi. Buradan bir 113 görelim. Bizi şaşırt. Şaşırtmadı. Kupa titanlarından biletlere gidelim. Ve 2 milyon 200 bin coins'imizi alalım. Şimdi <clears throat> ama o adam satabilir mi? Ben abi o adamı satmayabilirim bak. Yedekleri koyabilirim. <clears throat> Şimdi burada bir şey var mı? Burası bitmiş. Toplayalım 300 bin coins. Bakalım bakalım. Bir şey kalmamış. Bir bakalım abi o oyuncuya. Satılabiliyor da. Aynendir. Çıkartan var. Şimdi abicim. 158 hız. Ben bir şey arıyorum, bir dakika dur. Abi ben şimdi bu oyuncuyu satsam var ya bak. Evet, iyi coins geçer elime. Abi o 158 hızlı ya. Oha, bayağı bir hızlıymış. Oha. Abi nasıl bir oyuncu ya. 111'lerden daha hızlı. Peki 112? Heh, burada. Oha, bundan daha hızlı. Bir dakika, bunu ben bir saniye dur. Ondan daha iyi merak ediyorum, dur. 153, 142, 132, 148, 80, 100. Gerçi sadece bunlara bakmıyorlar ama olsun. Bakalım kim daha iyi? Birincisine bu daha iyi. Tamam. 132, diğeri daha iyi. 122. O daha iyi. Bir dakika. Tamam. 148 eşitler. 80. Aynen abi. Ha, diğeri abi, diğeri birazcık daha iyi. <laughs> Ama ben bunu satıyorum. Neden satıyorsunuz derseniz, çok hızlı bir futbolcu. Bayağı hızlı ama ben bunu neden satıyorum derseniz arkadaşlar. Yani yarın zaten herkese en düşük fiyattan koyalım. Neden şimdi bunu ben satıyorum derseniz arkadaşlar. Yarın bize buradan abiciğim 108-110 arası bir oyuncu verecekler. Ve buradan o oyuncu herkes de bayağı bir şey çıkaracak. O yüzden satıyorum. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.